Bu video spekülasyonlara ve manipülasyonlara açık, alışılagelmiş finans sektörünü değiştirmeyi amaçlayan Holdex Finans sponsorluğunda çekilmiştir.
Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz Kripto Tayfun kanalından hoş geldiniz. Bugün e, Dogecoin analizi yapacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değildir ve bugün saat e, akşamleyin sekizde çekilişimizi canlı yayında sonuçlandırdıktan sonra e, canlı yayında özel istek altcoin incelemeleri, Bitcoin, e, diğer coinler analizlerini yapacağız. Bakın şu, şu anda bir şey demek istiyorum. Sizi yaklaşık yirmi dokuz, yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir yılına e, gö-, götüreceğim. Bir geçmişte yolculuk yapacağız. Ve ben bu Dogecoin'i üç aydır inceleyen biri olarak bir kırk dokuzlara düştüğü andan itibaren, bir kırk yedilere düştüğü andan itibaren buralar dibimiz, panik yapmayın, zararına satış yapmamaya çalışın diye telkinlerimi yaptım. Beni sürekli izleyen izleyici bilir. Fakat ben dün Dogecoin'den iki yetmiş beşten çıktım arkadaşlar. iki yetmiş beşten çıktıktan sonra şu an Dogecoin iki lira doksan dört kuruş oldu. Yani ben çıktıktan sonra Dogecoin isterse şu an anlık olarak dört lira olsun. Ben bir kırk dokuzdan toplamışım. yüzde doksanın üstünde bir aya on, bir ay olmadan kar elde etmişim. Ben başarmışım. Ben başarılıyım. Mesele bu borsada birinci kural para kaybetmemek. İkinci kural e, hedefine geldiği an çıkmak. Çünkü bu sürekli uçacak diye bir şey var mı? Bu şimdi Dogecoin e, sürekli pump mı yapacak? İlla ki bir duraklar olacak Bitcoin'le birlikte. Alım noktaları verecek. Yani bunu anlamanızı istiyorum. Bu arada Dogecoin elli kuruş olacak diyen adamlara itibar ettikçe siz bu borsada başarılı olamayacaksınız. Haberiniz olsun. Biraz şeyim böyle e, nasıl desem doldum. üç aydır ben Dogecoin bir kırk dokuzdayken de her gün inceleyen biri olarak diyorum. <clears throat> Adam Dogecoin elli kuruşa düşecek diyor. Adamı dinliyorlar. Kafayı yemek üzereyim. Her neyse. Geçmişte yolculuğumuzu yapacağız. Şimdi masaüstü sesini açayım ben. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi burayı iyi dinleyin. yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir. Gerçekleşirse Dogecoin'in geleceği noktalar arkadaşlar bir lira yetmiş kuruş civarları. Burayı destek olarak kullanıp tekrardan yukarı sıçrama yapacaktır. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Burayı destek olarak kullanacaktır. Yukarı doğru atacaktır demişim. bir yetmiş beş, bir yetmişten de zaten o an eklememi yaptım. Sizlerle de paylaştım. E, daha fazlasında gözünüz olmasın madem. Veyahut da devam edin. Bakın formasyon dedik. Formasyona baktığımızda Dogecoin'de bunu zaten iki gün önceden çizdik. üç lira otuz beş kuruş hedef ama ben iki lira yetmiş beş kuruşta çıktım arkadaşlar. üç lira otuz beş kuruşa gelirse de benim nasibim buraya kadarmış. Ben oyundan çıktım şu anda. Haberiniz olsun. Alım yaptığımda da paylaşacağım Instagram'da. Takip edebilirsiniz. Şimdi birkaç şey daha söyleyeceğim. Bitcoin ile ilgili de konuşacağım. Bakın arkadaşlar. Haftalık kapanışı Bitcoin.
kırk yedi bin iki yüzün üstünde yaptı. Fakat kırk yedi bin e, pardon dokuz Ağustos. Bu haftalık kapanış burada oldu galiba. Bir saniye arkadaşlar, haftalık kapanıştayız değil mi? Bakayım. Evet. Bu da on altı Ağustos'ta açıldı. Yani bu direncimizin üstünde kapatmadı. Eğer bu hafta kapatırsa ben tekrardan alıma girebilirim. Bir altcoin sepeti dahil yapabilirim. Sizlerle paylaşabilirim. Bakın ücretli her şeyi kapattım. Farklı farklı altcoin'leri kanalımda incelemeye başladım. Hepsi sizin için arkadaşlar. Çekilişler düzenliyorum. Sponsor buluyorum. Yani adam gelmiş burada. Nerede? Bakın durun onu göstereceğim. Bir saniye. Yorumlara nereden? Buradan. Aga durmuyor. Kardeşim durmuyorsa gir o zaman. Bir, buradan da girebilirsin. bir doksan beşten de girebilirsin. Durmuyorsa girebilirsin dostum benim. Ben çıktım. Haberiniz olsun. Ama size formasyonda hedeflerini, potansiyellerini tabii ki söyleyeyim, göstereyim. Ama ben çıktım arkadaşlar. Sizi de etkilemek gibi bir amacım yok. Ben karım doygunluğa geldi. Kendimi doygun hissettim. Açgözlü birisi olmadığım için, zararda da olmadığım için, kasamı da yüzde doksan üstünde katlayabildiğim için ben ayrıldım. Risk atmak istemedim. Şu anda risk almak istemiyorum. İlerleyen zamanlarda Bitcoin e, dediğim dirençleri geçer. Üstünde mum kapatır. Bana teyiti verir. Artık kesin kararını vermeyi verir. Giriş yaparım. Sizlerle de Instagram'dan olsun, buradan olsun paylaşırım. Instagram'dan bunun için takip edin. Akşamleyin saat sekizden çekiliş canlı yayında yapıldıktan sonra altcoin'leri inceleyeceğiz. Patlama potansiyeli olan altcoin'leri inceleyeceğiz birlikte. Bir kitle oluşsun, bir büyük kitlelere ulaşalım. Hani yapıyor ya millet Twitter'dan beş yüz bin takipçisi, şu coin'e girdim patlatıyor. Biz onların ekmeğine taş koyacağız arkadaşlar. Onların ekmeğini biz alacağız gerekirse. Savaşacağız bu uğurda. Haberiniz olsun, <laughs> biraz doluyum, stresliyim. Yani biraz böyle şey yaptım. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bakın, çanak formasyonu tamamlandı. Çanak kadar derinliği kadar bir yükseliş var dedik formasyonda. Formasyon olursa şayet. Buraya da çizdik yükselişin ne kadar olacağını. üç lira otuz beş taban Dogecoin'de, haberiniz olsun. Taban kırılırsa devamı gelir Bitcoin'le birlikte. Bitcoin'in dominansı düşüyor, haberiniz olsun. yüzde kırk dörtlerde, yani yüzlük e, dominansta kırk dörtte. Bu kışın yetmiş beş seksenleri görmüştü.
Benim düşüncem, ben beklemediğim arkadaşlar. Şu an sadece izliyorum. Haberiniz olsun ama sizler için formasyonu söyledim. Hedef üç lira otuz beş kuruş arkadaşlar. R S I şu anda yetmiş iki. Şimdi E M A'lara da baktığımızda yükselişin devam edeceğini bize söylüyor. Ama şimdi ben ne şey oluyorum biliyor musunuz? Üzülüyorum. Adam bir kırk dokuz burada dip demişiz artık. bir kırk yedi taraflarını. Buralarda dip demişiz. Sakin ol demişiz. Adam buradan alımı yapmamış yirmi Temmuz'da. Yani panik yapmış. Daha da düşebilir mi acaba? Birkaç tane piyasada adam çıkmış demiş ki ona bir Dogecoin elli kuruşa düşebilir. Şu kadara düşebilir. Ya dinleme, beni de dinleme gerekirse. Kafana aklına yetiyorsa ben sana söylüyorum burasının dip olmasının sebebini. Aklına yetiyor mu kardeşim? Al buradan, tamam mı? Al, bekle bekle bekle. Bak ben buradayken ayrıldım iki yetmiş beş küsurlardan. Sen buradan ayrıl veyahut da tut. Dogecoin uzun vadede bir dolar olacağı tarihi bile atmışım buraya, yani kendi düşüncemin. Yani ben Dogecoin'e inanan biriyim. Sadece biraz lot arttırma işlerine girdim. Bakalım başarısız da olabilirim. Ee, belki Dogecoin'i daha düşükten alamayabilirim. Zaman gösterecek arkadaşlar. Anladınız mı? Şu anda Dogecoin'in hedefi üç lira otuz beş kuruş. Haberiniz olsun. Hacim olarak da güzel. Bakın Bitcoin Bitcoin umarım ters bir hareket yapmaz. Bakalım bu haftaya sonu gelsin, kapanış olsun. Ondan sonra bir altcoin sepeti vesaire düşünürüz. Ben biraz daha temkinliyim. Daha az, az risk almak istiyorum şu anda. Zaten bakiyemi yüzde doksan üstüne katlamışım. Neden daha fazla riske girip açgözlülükle hırsla saldırayım ki? Piyasada zaten şu anda e, bir çok oyuncu hırsla giriyor. Ben millet hırs yaparken korkan tiplerdenim. Millet korkarken de hırsla kırbaçlayan tiplerdenim. Beni izleyen kitle biliyor. Beni Dogecoin videolarım baştan beri izleyen adamlar her din anlattığımı yatırım tavsiyesi olarak alsa dahi karla kapatmıştı. Olay bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.